Bir gün Yeni Gazete idarehanesindeydim. Bu idare Bab-ı Ali'nin sadaret kapısı karşısındaydı. Hükümet içtima halindeydi. Bir de yukarıdan aşağıya doğru bir gürültü, bir kalabalıktır koptu. Bayrak, Darülfünun talebesi, başka da kalabalık var. Pencereden seyrediyorum. Bütün sahne ayna gibi önümde. Bu gençlerin gözleri dönmüş, içlerinde etrafında tanıdığım İttihatçı elebaşları da var. Birçok dönme de var. Harp isteriz diye bar bar bağırıyorlar. Gitgide Bab-ı Ali'ye içeri girdiler. Halleri bir ihtilal manzarası veriyor. Böyle bir vakayı görmek nasip olduğundan dikkatle bakıyordum. Güzel müşahede. Bu esnada bir müfreze asker geldi. Bu kitle yaşasın kahraman asker diye bağırıştılar. El çırpıp alkışladılar ve her biri bir askere sarılıp öptüler. Bu askeri hükümet getirmişti. Fakat ihtilalciler askere yanaştılar. Askerin cümlesi bitti. Bu asker onların arasına birer birer alınmış, kaybolmuştur. Fransızlar buna fraterniser, kardeşleşmek derler. İki taraf uyuşmuş demektir. Bunlar ya onlarla beraber olur, olmasa da artık bir kuvvet değildir. Onları türlü sözlerle başka fikre zahip ederler. Bu kabahat idi. Müfrezenin kumandanı kabahati işlemişti. Asker asilere yanaştırılamaz. Bu bir mühim kaidedir. Bunu görünce dedim. Hah, cenaze gitti. Kalabalığın artık bir kısmı mermer merdivenleri çıktılar. Kapıdan içeri girdiler. Kapıyı kapattılar. İşin bir nümayiş değil, ihtilal olduğu, kabineyi kesecekleri iyice anlaşıldı. Zaten o esnada bu Darülfünunların gözlerinde ihtilal lem'ası vardı ki bu lem'ayı tanırım. O esnada yukarıdan aşağı süratli bir asker yürüyüşü işittim. Nedir diye bakıyoruz. Başta binbaşı Rosimbol Hüsnü, asker süngü takmış süratle geliyor. İhtilalciler buna da evvelki gibi yaptılar. Yani alkışladılar. Kardeşiz dediler. Askerlere sarılmak istediler. Binbaşı sert bir sesle yanaşmayın ve döndü askerine yanaşanı süngüleyin dedi. Asker süngüleri çevirdi. Derhal kalabalık ortasından yarıldı. Bu yarıktan Hüsnü başta askeri ile şimşek gibi geçti. Mermer merdivenlere vardı. Artık kalabalıkta ses bitmişti. Hem seyrekleşiyordu. Savuşanlar oluyor. Hüsnü Bey, kapıyı açın dedi, açan yok. Demek içeri girenler kapıyı zapt etmişler. Neredeyse kabine erkanını keseceklermiş. Tüfenk dipçikleri ve göğüs verdirerek açtı. İçeri daldı. Bir de baktım ki pencereden atlayanların, atlayıp kaçanların bini bir paraya.
Dışarıdaki kalabalık da çil yavrusu gibi dağıldı. Vak'a bitti. Tahkikata giriştim. Bu bir ihtilaldi. İttihatçılar tertip, Darülfünun talebesini alet etmişlerdi. Harp isteriz bahanesiyle Baba Ali'yi basmışlar, hükümeti devireceklermiş. Bu talebenin İttihatçılara alet olması, milletin menfaati aleyhine yani harp lehine hareket etmesi, böyle muzır bir harbi istemesi Darülfünunumuz için büyük bir leke olmuştur. Çocuklar harp istiyor. Yahu durun, nice ilimlerle beslenmiş, tecrübeler içinde kırk elli yaşa gelmişler bile bunu iyi kestiremiyor. İttihatçıların da bu harbi istemesi fenalıkları listesinde ayrı bir kara yazıdır. Hem de bunu mevkiye geçmek için yapıyorlardı. Şahsi hırs. Merkez taburu kumandanı Hüsnü gelip vaziyeti kurtardı. Fakat neye yarar? Bu vak'a bizim cenazeyi dehşete saldı ve dediler ki, ne yapalım, millet harp istiyor. Millet kimdir onu da bilmiyorlardı. üç dört yüz kişinin toplanmasından korktular, üç devlete harp ilan ettiler. İnnallâhe me'as sabirin dedikleri işte budur. Bari siz yapmayın. İlan-ı harbi hiç olmazsa Balkan devletleri yapsın. Hüsnü pek değerli bir adammış. Vak'a ile gösterdi. Vaziyeti kurtardı. Sonra bu zavallının adı battı. Evvela Nazım Paşa tarafından menkub olmuştu. Ne oldu bilmem. İttihatçılar bir suretle harcamış olacaklardır. Böyle büyük bir hizmetin mükafatını da iptida canını kurtardığı Nazım Paşa'dan görmüştür. Şu kabine ne acubeydi. Bu isyancıları bile toplayıp hiç olmazsa bir istintak bile etmemişti. Harp başladı. Bir çorbadır gitti. Kimsenin kimseden haberi yok. Mesela bizim Sinop efradı Üsküp'e tertip edilmiş. Oraya kadar gitmişler. Siz buranın değilsiniz diye geri yollamışlar. İstanbul'a gelmişler. Bin meşakkat çekmişlerdi. Hala arkalarındaki sivil elbiseyle idiler. Bana geldiler, bize bir yer gösterttirin, bari bir tayın ekmek bulur karnımız doyar diye yalvardılar. Müthiş rezaletti. Balkan devletleri diğer devletler vasıtası ile, bilhassa İngiltere vasıtası ile harp olmayacağına dair bize teminat vermişler, mevcut askeri Nazım Paşa'ya terhis ettirmişlerdi. Bu büyük bir hataydı. Nazım ve kabine bu kadar saf idi. İstihbaratları da sıfır idi. Kamil Paşa da İngiliz dostluğundan, iktidarından sevinsin. A kör olasılar. Ne oluyorsunuz? Şu askeri biraz daha tutun. Asıl bu terhis işi alt üst etti. Bir de sonradan bir rivayet çıktı. Nazım Paşa yeni seferberlik yapmış. Mağlubiyetin sebebi budur dediler. Bunu İttihatçılar çıkardılar. Ben bunu Nazım Paşa'dan sordum. Siz İttihatçılar zamanında yapılan seferberliği bozup yenisini mi yaptınız dedim. Kızdı. Onu hangi puş demiş dedi ve ilave etti. Mahmut Şevket Paşa ne tertip etmiş ise aynen onu tatbik ettik. Ben deli miyim? Harp başlayacağı zaman seferberlik değiştirilir mi? Kim isterse gelsin tetkik etsin. Bu söze diyecek yoktu. Demek ortadaki söz yalandı.
Bence mağlubiyetin sebepleri başkadır. Biri terhis, diğeri kumandanların dirayetsizliğindedir. Daha mühimi orduda zabitlerin hatta neferlerin o esnada İttihatçı ve muhalif olarak birbirine zıt olması ve daha feci Talat ve emsali İttihatçıların ordu içine girip askerler bir bunak Kamil Paşa için kanınızı döküyorsunuz. Gavur burada değil, İstanbul'dadır. Asıl gavur Kamil Paşa'dır. Sizi gavura sattı. Gidin önce o gavuru gebertin diye propaganda yapmalarıdır. Bu yalan değildir. Bu hususta müşahede ve delillerim vardır. Zikredeceğim. Maatteessüf milleti kurtarmak için meşrutiyet yapan bu adamlar uzun sahayı harpte böyle hainane propagandalar yapmışlardır. Siyasi hırs fena şey, gözü bürüyor. Muhaliflerden ecnebilere casusluk edenler olduğu gibi İttihatçılar da ötekinden daha şen'i olan bu işi yapmışlardır. Beni ihtiyat zabiti doktor olarak silah altına aldılar. Yeniden asker elbisesi giydim. Tıp fakültesi bina ve kliniklerini idarem altına verdiler. Teşkilat yaptım. Emrimde dört doktor vardı. Henüz yaralı yoktu. Her gün Baba Ali'ye gidiyor, Nazım Paşa'dan haber alıyordum. Ordunun komutanı Abdullah Paşa idi. Nazım'ın söyleyişi şu idi. Bulgarlar hududu geçtiler. Edirne'yi muhasara edip ilerlediler. Lüleburgaz civarında meydan muharebesi veriliyor. Bizimkiler yelpaze tarzında bir tabya. Bu eski Türklerin kas kanadı dedikleri tabyadır. Yine ona göre işler iyi gidiyor. Sağ cenah kumandanı Mahmut Muhtar Paşa ilerliyor. Bulgar ordusunun sol cenahını çeviriyor. Bulgarlarda ricat alametleri görülüyor. Artık keyfimden kabıma sığmaz oldum. Nazım Paşa da keyifli. Derken birden fena bir haber geldi. Bizim merkez bozulmuş. Derken umum ordu da bozuldu. Perişan bir ricat yapılıyor. Çok ilerlemiş olan Mahmut Muhtar güçlükle kendisini İstranca dağlarına atabildi. Birçok top, mühimmat, eşya gitti. Dediler ki merkezde neferlerden birkaçı yahu ne duruyorsunuz, iş bitti, herkes kaçan kaçana, canınızı kurtarın demişler. Neferler kaçmış, onu görenler de kaçmış, sebepsiz panik olmuş. Bunu söyleyen neferler Bulgar imiş. Zannımca doğrudur. Ordumuzda Rumeleli Bulgar, Rum, ilahir tebaamız neferleri vardı. Hepsi Türk'e haindi. Çoğu aleyhimize yıllarca komitecilik etmişti. Bu bir derstir. İstibdat bunu bin kere tecrübe etmiş olacak ki Müslümandan gayrisini askere almazdı. Demek hakkı vardı. İşte bir milletin anane ve adetleri, kanunları ceffel kalem değiştirilemez. Bundandır ki anane mukaddestir. Riayet edilir. Çünkü o anane mühim tecrübelerle teessüs etmiştir. Sebebi zamanla unutulur. İşte Mustafa Kemal de böyle nice mühim ananelerimizi yıkarak büyük hatalar yapmıştır. İttihatçılar bilmelidir. Meşrutiyet, böyle şey olmaz. Onlar da vatandaş. İyiye fenaya müşterektir. Asker olacaklar dediler. Bu da haklı ama iş böyleydi. Kan vergisini hep Türk veriyor. Millet kırılıp bitiyordu. Ecnebi unsurlar da kırılsın. Doğru ama işte böyle büyük bir felakete sebep oldular. Bazıları da bu paniğe sebep olanların İttihatçılar olduğunu söylediler. Kaçın diye bağırmışlar imiş.
Edirne muhasarasında Şükrü Paşa aylarla kahramanca müdafaa etti. Sonunda o da düştü. Bizim asker perişan bir halde Çatalca hattına gelmişti. Nazım Paşa oraya gitti. İzzet Paşa'yı da aldılar, çalıştılar. Neyse iyi bir müdafaa hattı vücuda getirdiler. Bulgarlar da vakit verdiler. Birden yürüselerdi iş bitmişti. Demek onlar da perişan ve yorgun idi ki ilerleyemediler. Demek Nazım Paşa'nın evvelce söylediği gibi vaziyet bizim lehimizeydi. Kumanova'daki ordumuz da Sırplara mağlup oldu. Arnavutluk içine ricat etti. Dediler ki Arnavut taburları cepheyi terk edip gitmişler. Sırplar Arnavutları o esnada iğfal edip bu işi yaptırmışlar. Bu da doğrudur. Yunanlılar Yanya'yı muhasara ettiler. Orada Vehip Paşa ile kardeşi Esat Paşa cidden iyi müdafaa ettiler. Erkan-ı Harpleri Ali Fuat yaralandı ve çok yararlılık gösterdi. Yanya'dan da Arnavut askerleri kaçmıştı. Türk askerler hastalık ve açlık içindeydi. Bu kahraman asker yine orayı uzun müddet müdafaa etti. Sonra Yanya da düştü. İşkodra'da Hasan Rıza Paşa büyük kahramanlık yaptı. Onun sayesinde İşkotra muhasarası uzun sürdü. Hasan Rıza pek kıymetli bir askerdi. Nihayet vaktiyle Abdülhamid'i hale giden Arnavut Esat Paşa, Hasan Rıza'yı vurdurdu. Ölümü Türk için büyük ziyattır. Esat en adi alçaklardandı. Zaten türlü cinayetleri vardı. Sonra onu da Arnavutlar Arnavut devleti zamanında geberttiler ama neye yarar? İşkodra'da düştü. Selanik'te kumandan olan Arnavut Tahsin Paşa hiç harpsiz ve şartsız Selanik'i Yunanlılara teslim etti. Bunun için Yunanlılardan para aldığını söylediler. Şu silsile-i vukuat gösteriyor ki bu felaketlere sebep olanlar Arnavutlardır. İşte işinde büyük mevkilerde ecnebi unsur kullanmak ne demektir güzel ispat. Yunan donanması denizi tutmuş, bu taraflara imdat edilememiştir. Şimdi Çatalca'da çarpışılıyordu. Bulgarlar Bizans zamanında İstanbul üzerine yürümüşlerdi. İstanbul'u zapt etmek onların tarihi hayallerindendir. Hayaldir. Fakat bu sevdadan vazgeçmezler. Kral Ferdinand, Ayasofya'nın üzerine elli haç dikeceğini söylüyordu. Bu kabinede kafasızlık iç içineydi. Ordudaki ecnebi unsur düşmanlar yetmiyormuş gibi Ermeni Nuradonkyan'ı hariciye nazırı yapmışlardı. Vaka bu kafasızlık İttihatçılarda da vardı. Bu adamı İttihatçılar ayan yapmışlardı. Nuradonkyan şiddetli Ermeni istiklalcisiydi. Nitekim Harbi Umumi'den sonra Avrupa'da Ermenilerin başına geçmiş, Ermeni istiklali için açıktan çalışmıştır. Hatta Lozan'a gelip sıkılmadan bizden de bunu istemiştir. Rivayet ettiler ki bu esnada, yani Nuradonkyan Hariciye Nazırı iken bu adam harp halinde olduğumuz düşmanlara haberler verir, bizimkileri de aldatırmış. Doğru olduğunda şüphe etmemeli. Türk nesillerine bir ders daha. Bu noktayı biri iyice tetkik edip yazsa çok iyi olur. Birden Çatalca'dan bana bin üç yüz yaralı geldi.
yirmi dört saat uyku uyumadan çalıştım. Hatta yemek bile aklıma gelmedi. Cemil Paşa'nın kliniğini Doktor Süfyan'a vermiştim. Çünkü onun muavini ve röntgen mütehassısıydı. Sınıf arkadaşımdı. Ben Kerim Sebati'nin kliniğini aldım. Mektebin oda koridorlarına da yataklar serdik. Ameliyat ile meşguldüm. Harbi de unutamıyordum. Fakat Baba Ali'ye de gidip havadis almaya vakit bulamıyordum. Kah top seslerini de işitiyorduk. Bizim cephane bitmiş, hükümet Almanya'dan Romanya tarikiyle, ekspresle ve müthiş masrafla cephane getirtiyordu. Ne hal bu? İttihatçılar demek lüzumu kadar cephane hazırlamamışlar imiş. Bu kabine de lüzumu kadar cephane olup olmadığını düşünmeden harbe girmişti. Bir gün sıkı bir harp olmuş, cephane bitmiş. Yoldaki de yetişmemiş. Öbür günkü harbe mühimmat yokmuş. Baba Ali'de telaş. Biri geldi, söyledi. Sirkeci'ye gittim. Baba Ali'ye çıkacağım. Sirkeci'de sevkiyat memurluğu eden tanıdığım birinin yanına gittim. Anlattım, bağırdı. Yahu dedi, Sirkeci'de iki tane mühimmat yüklü tren kaç gündür duruyor. Emir versinler gitsin. Koştum, haber verdim. İmdada yetişti. Bu devre bu kadar çorba, bu adamlar bu kadar cansız ve sersem idi. Bulgarlar Çatalca'da iyi zorlanıyorlardı. Fakat söktüremiyorlardı. Bizim hattın iki cenahını donanmamız muhafaza ediyor, çok işe yarıyordu. Karadeniz'deki gemilerden biri Mecidiye kruvazörü, bunun da kaptanı Rauf Bey'di. Bulgar torpidosu bunu torpillemiş. Az kaldı batıyormuş. Başı su içinde dar İstanbul'a geldi. Vak'a gece olmuş, Rauf uyuyormuş. Donla sıçramış. Bereket versin gemi iki kat bölmeliymiş. Hemen ikinci bölmeyi kapatmışlar. Su her tarafı istila edememiş. Ancak birinci bölmedeki on beş asker bağıra bağıra boğulup ölmüşler. Bu vaka üzerine Bozcaadalı ve Bahriye Erkan-ı Harplarından Halil Paşa'yı gördüm. Bu adam çok zeki ve İngiltere'de tahsil etmişti. Bir müddet evvel de Bahriye Nazırıydı. Vakayı anlattı ve ilave etti. Felaketin sebebi Rauf'un amiralin verdiği emri dinlemeyip nöbet yerinden ileri gitmesidir. Böyle zabit İngiliz donanmasında olsaydı derhal o geminin direğini asarlardı. Hakikaten Rauf inatçı, kendi bildiğine gider, bazen pek korkak, aklı ve malumatı az biridir. Bu sebepten her işte böyle muvaffakiyetsizliklerle doludur. Bir aralık bizim donanma Adalar Denizi'ne çıktı. Yunan'ın Averof adındaki zırhlısı ile çarpıştı. Averof yaralandı, bir tarafa yattı. Amiral, torpidolar kumandanı olan Rauf'a gidip, torpil ile Averof'un işini tamamlaması emrini verir. Rauf gitmez. Sonra Rauf harp bitmiş, işareti anlamadım demiştir. Halbuki emir Heliosta ile verilmiştir ki anlamamak mümkün olmazmış. Eğer Rauf bu işi yapsaydı Adalar Denizi'ne hakim olacaktık. Bu adam Balkan Harbi'nin neticesini tebdil ederdi. Rauf bundan dolayı da mesul edilmemiş, hatta Divan-ı Harbe bile çekilememiştir. Gitmesinin sebebi tabii canından korkmasıdır. Çünkü bu iş tehlikelidir. Fakat korkak ve vazifeşinas oluşunu ispat etmiştir.
Donanmamız dönüp boğaza girdi. Biraz sonra Rauf bu sefer Hamidiye ile ve amirale haber de vermeksizin delice boğazdan fırlayıp çıktı. Şira'yı topa tuttu. Tabii bu iş bir atımlık barut idi. Sonu felaket veya hiç idi, öyle oldu. Tabii geri dönemedi. Gidip bitaraf olan Süveyş kanalına yattı. Orada istirahat ve muhtemel tehlikelerden azat. Donanma bir ünite ile bir takım zabit ve efradı kaybetmiş oldu. Bu hareketi o zaman bizde ve Avrupa'da alkışladılar. Vakıa sathi bakınca böyleydi. Lakin hakikatte pek fena bir şeydi. Hem bir kumandan amiralinden habersiz iş yapabilir mi? Askerliğin ruhuna mugayir. Bu da onun hakikatte şerefi değil, idamını mucip bir kabahatiydi. Esasen bu çıkıştan ne fayda vardı? Şira, hatta Pire ve Atina'yı topa tut. Peki netice ne? Hasılı deli işiydi. Bunun sebebi evvelki iki büyük kabahatinden korkup kaçmasıdır. Çünkü o esnada hükümette İttihatçılar değil, Kamil Paşa kabinesi vardı. Neyse, Bulgarlar Çatalca'yı söktüremediler. Yoruldular. Aralarında hastalık da çıkıp onları hırpaladı. Artık sulhe yanaşıldı. Girit'i vermeye razı olmayan bu canlı cenaze insanlar şimdi üstte de İşkodra'dan Çatalca'ya kadar bütün Rumeli'yi veriyorlardı. İngilizler harp başlamadan evvel netice ne olursa olsun arazi statikosu bozulamayacağını ilan etmişlerdi. Biz mağlup olunca bozulur, kılıç hakkıdır dediler. Demek evvelce bizim onları mağlup edeceğimizi zannedip o korku ile öyle demişler imiş. Darülfünun meselesi olmasaydı kabinenin harbe girmesi meşküktü. Eminim onu Darülfünun talebesi ve onları da İttihatçılar sevk ettiler. Ve bu bir facia oldu. Vaat ettiğim şu vakayı zikredeyim. Trabzonlu ateşli bir genç vardı. Muhalif idi. Harp patlayınca Trabzon'dan otuz kadar gönüllü toplayıp harbe girdi. Avdetinde şunu bana anlattı. İttihatçılar her yerde harp etmemeleri hakkında askere propaganda yapıyorlardı. Bir gün biz bir yerde çadır kurmuştuk. Bir yüzbaşı geldi. Başınız kim dedi. Ben dedim. Beni bir tarafa çekti. Kamil Paşa'nın orduyu Bulgarlara sattığını, savuşup memleketimize gitmemizi söyledi. Ben de bozuldum. Dedim ki, ah ben İttihatçıyım. Bu domuz muhaliflerin eline düştük. Derhal keyiflendi. Ben de İttihatçıyım dedi. Ve bana itimatnamesini gösterdi. Kahve ikram ettim. O içerken arkadaşlardan beş kişiye talimat verdim. Bir vesile ile zabiti aldık, çadırlardan uzağa götürdük, orada öldürdük. Bu yalan olmasa gerek. Çünkü neden böyle koskoca bir yalan uydurmaya ihtiyacı olsun? Ne lüzumu var? Talat o vakit gönüllü nefer yazılıp orduya girmişti. Onun da askeri silah terkine teşvik eder propagandalar yaptığını söyleyenler çok olmuştur.
Hastanede işler hafifledi. Hasta bakıcı olarak bir takım aileler gelmişti. Bunlardan biri S'nin karısıydı. Bu kadın hasta bakıcılık için gelmemiş, doktor, tıp talebesi, hatta neferler ile türlü rezalet yapıyormuş. Haber verdiler. Kocasına vakayı söylemek de nazik, yalnız artık iş kalmadı, yoluna dedim. Ertesi günü baktım yine geldi. Amasya mebusu İsmail Hakkı Paşa'nın kızları da vardı. Onlar pek namuslu bir surette hastalara bakıyorlardı. S'nin karısını alsın diye İsmail Hakkı Paşa'ya da söyledim. Yine almadı. Kızın anasına gittim, dedim ki, kızınızı hastaneden alsın diye S'ye birkaç defa söyledim, almadı. Sonra kovarım bakın. Niye dedi? Kızınız fena yoldadır. Neferlere varıncaya kadar münasebette. Rezalet ayyuka çıktı. Bir arkadaşın karısı, utanıyorum. Hem de hastanede böyle şey olmaz. Benim idarem altındadır. Bana dokunur. İhtiyar kadın ah etti ve boşandı. Oğlum dediklerin doğrudur. Çok zaman var ki bu kız baştan çıkmıştır. Ne yaptımsa önünü alamadım. Fakat bütün kabahat kocasındadır. Kızı bütün tanıdığı arkadaşlarına çıkardı. Onlardan da bir ikisi baştan çıkardılar. Hele o S. O kadar kocasına söyledim, anlatamadım. Ne yapayım dedi ve ağladı. Kadına acıdım. Dediği doğruydu. Karısını bana da çıkardı. Kadın bana da yılıştı. Benden yüz bulamadıydı. Benim prensibim evvelce söylediğim vak'a üzerine isteyen kadına muvaffakat etmekti. Fakat bir arkadaş karısına karşı yapmak ağır geliyordu. Mamafih öteki gibi kırılmasına meydan vermeyip işi idareli tuttum. Çünkü neticede bir iftira hazırdı. S biraz okumuş ise de zayıftır. Hele tam ahmak bir adamdır. Bir S A vardı, arkadaşımdı. Çok çapkın idi. İşi gücü bu idi. Benden bu husustaki sırrını da saklamazdı. S A, S'nin karısı ile münasebete girmiş. Kendi evine de getirir, eğlenirmiş. Yine S A'nın anlattığına göre bir gece kadın kendi evine S A'ya randevu vermiş. S A gitmiş, bakmış kapının önünde biri arada bir kibrit çakıyor. Uzakta durmuş. Kendinden biraz ötede bir adamın daha olduğunu hissetmiş, beklemiş. Yarım saat kadar kalmış. Nihayet içeride bir patırtı olmuş. Biri kapıdan sokağa fırlamış ve kaçmış. Diğerleri de kaçmışlar. Bir gün sonra idi ki S'de öğle yemeğine davetliydim. Yemeğe oturduk. Kaynanası, karısı, baldızı sofrada. S saf ve böbürlenir bir tavırla dedi ki, doktor dün gece başımıza ne geldi bilsen. Şaşaladım. Acaba adamcağız zamparalık kazasını mı söyleyecek? Ne oldu dedim. Devam etti. Bizim eve dün akşam hırsız girmesin mi? Bereket versin karım cesur, hırsızı kaçırdı. Ama kendi de bayılmış. İndik yetiştik. İşte bu da kadının kocasının versiyonu idi. Şu adamın ahmaklığına şaştım. Zampara hırsız olmuş. Halbuki kendileri evin üst katında, orta katta baldızı kocasıyla yatıyor, alt katta kimse yok. Bu adam düşünmüyordu ki gece yarısı karısının ta alt katta ne işi vardı. Orada bayılan bir kadın, hırsızı yukarıdan haber alıp ne cesaretle kimseye haber vermeden inmiş. O duymuş da başkaları nasıl duymamış. Mesele basitti. Fakat S'de anlayacak kafa yoktu.
Bu rezalete ve bu adamın şu dolandırılışına pek kızdım. Az kaldı boşalıyordum. Hiddetle ve manalı manalı kadının yüzüne baktım. Kadın anladı. Derhal önüne baktı ve daha da başını kaldırmadı. Kadının başka vukuatını da işitmeye başladım. Hatta umumhanelere ve şuna buna para ile de gidiyormuş. Zaten bir müddet sonra İstanbul'un bu yolda en maruf kadını olmuştu. Arkadaşlık vazifesi bunları S'ye söylemekti. Söyleyeyim dedim. Düşündüm, inanmayacak. Üste kadın da bana iftira edecek. Ben kötü olacağım. Zamparası S A'ya gittim. Dedim, yaptığın büyük vicdansızlıktır. Başka kadın mı yok? Bir arkadaşın karısına olmaz. Zampara bin yemin etti. Ben istemedim. Kadın bana asıldı dedi. Mazeret değil dedim. S'ye bunu ispat ile bildirmek bize vazife olduğunu söyledim. Çünkü ispatsız herif mutlaka bizi itham edecek. Binbir zorlukla zamparayı kandırdım. Kadını evine getirecek, ben de kocasını alıp geleceğim. Kadını kocasına yakalatacağım. Lakin zampara söz vermişken vaadini yapmadıydı. Sonra S'nin diğer üç beş namuslu arkadaşı ile de görüştüm. Beraber kendisine söylemeye karar verdik idi. İşte bu kadının böyle vukuatı vardı. Anasına ısrar ettim, kadını yollamadılar. Kurtulduk. Ben tamamıyla kurtuldum zannettimdi. Meğerse karı bizi çamura batırmış. İntikam almış imiş. Bunu bundan bir yıl evvel Paris'e gelen Rodoslu Şevket'ten işittim. Onunla S ve bu kadından bahs açılmıştı. Söyledi. Meğerse kadın hastaneden kovulmasının benim kendisine tecavüz edip razı olmamasından ileri geldiğini kocasına söylemiş. S bana hiç belli etmedi. Fakat İsmail Hakkı Paşa'ya şikayet etmiş. O da Şevket'e söylemiş imiş. S buna rağmen benimle daha bir yıl kadar pek dostane yaşadı. Başka bir sebepten sonra darıldık. İsmail Hakkı Paşa da büyük sersemlerdendi. Meseleyi kendi kızlarından öğrenmeliydi. Veyahut daha doğrusu bir de bana sormalıydı. Öyle olsaydı kovacağıma bilakis bir gün kandırırım ümidiyle hastaneye devamlarına çalışmak mantıki olan şeydi. Hem bu kadın erkek reddeden soyundan değildi ki. Mütemadiyen bana sürünüyor, vallahi bir arkadaş karısı olduğunu düşünerek utanmışımdır. Sonra hırsız vakasının tafsilatını öğrendik. Meğerse kadın o gece dört zamparasına bir saat ara ile randevu vermiş, fakat ilk giren çıkmayıp birkaç saat kalmış. Diğer zamparalar gelip kapı önünde numakeşik beklemişler. Fransızca ve bizde şimdi moda olan tabir ile kura yapmışlar. Nihayet kadın gürültü kavga ve hırsız var diye bağırırım tehdidiyle zamparayı dışarı atabilmiş. Çünkü diğer zampara kibrit yakar dururmuş, kapıya vururmuş. Çok eğlenceli vaka, emsali görülmemiş şey. Kadın pek haris imiş. Bir gecede dört zampara. Şu kadının mazisi ve hali bir kadının erkeklerle temasa gelmesi yüzünden bir gün baştan çıktığına güzel bir misaldir. Bu hal tabii bir haldir. İptidasını biliyorum.
Erkek yüzüne bakamayan bir kadındı. İşte bugünkü alafranga hayat İstanbul'da böyle yüzlerce, binlerce kurbanlar yapmaktadır. Bu kadının bir de böyle olmasına diğer iki sebep olsa gerek. Birincisi kadın isterik, doymaz nevinden. İkincisi S'de erkeklik pek zayıf idi. Böyleleri evlenmemelidir. İttihatçılar beni hudut harici tard ettikten sonra diğer arkadaşlar S'ye bir gün karısının ne müthiş fahişe olduğunu anlatmışlar, dinlememiş. Yahu namusundur boşa demişler, inanmamış. Boşamazsan senin gibi biriyle konuşamayız demişler, yine olmamış. Sonra başkaları da söylemişler, ispat etmişler, boşamış. Fakat iki gün sonra yine almış. Demek pezevenklik S'nin kendisinde varmış. Anasına bak, kızını al derler. Çocuklar analarını görenek alırlar. Hayatta göreneğin, taklidin tesiri pek çoktur. S'nin kızı büyümüş, Şam'da R H ile yakalanmış. S, nikahla al demiş, almamış. Polise haber vermiş, R H hapsedilmiş. Nihayet hapisten kurtulmak için kızla evlenmiş. Ben meyus idim. Artık hekimliğe çekilmeye karar vermiş idim. Fakat İttihatçıların geleceğine, bu sefer bizi doğrayacaklarına da yüzde yüz emindim. Korkuyordum. Çare ne? Kaçmak da istemiyordum. Gurbete hiç yüzüm yoktu. Gurbetten korkuyordum. Koyun gibi salhanede bekliyordum.